affet bizi ya Rabbi. Bir gün müşrik bir bedevi her tarafı dövmeli bir şekilde mescitte oturan Ebu Recep el Tayyip bin Erdoğan radıyallahu anh'a geliyor ve soruyor. Ey Allah'ın sevgili kulu. Açız. Eve ekmek götüremiyoruz. Asgari ücret yetmiyor parayı Türk lirasına yatırın dedin yatırdık dolar uçtu benim para hala yerinde sayıyor. Biz fakirleştik siz malı götürdünüz anamızı alattınız. ne tavsiye edersiniz diyor o mübarek zat. Gayet vakar bir şekilde diyor ki ey mendebur ne açı Çamlıca tepesine Ayasofya'dan daha büyük cami yaptık. Yine Çamlıca'ya Avrupa'nın en büyük bayrak direğini diktik. O bayrak direği var ya senin... <laughs> ...diyor ve terbiyesi müsaade etmediği için devamını getiremiyor. Şunu söylüyor. Ananı da al git. Ve o dövmeli müşrik bedevi oracıkta tahtasını anlıyor. Dövmesini siliyor. Kelimeyi i getirip Müslüman oluyor. Ey aziz Müslümanlar. İşte burada bize bir mesaj var. Devlet büyüklerimizi zor sorularla bunaltmayacağız açız demeyeceğiz. Çünkü açlık Allah'tandır kardeşlerim. Fiyatları tayin eden Allah'tır. Kur farkı Allah'tandır. Asgari ücreti belirleyen Allah'tır. 17-25'te paraları sıfırlayan Allah'tır. 128 milyar doları harcayan Allah'tır. Enflasyonu hesaplayan da Allah'tır. Fakirlik Allah'tandır. Şimdi çıkmış birileri fakir dememize fakirliği anlatmamıza bozuluyor. Yahu sen fakirin ne olduğunu bilseydin öyle havlamazdın ey köpek soyu. Ey Müslüman fakir diye bir marka var sen biliyor musun? Almanların fakir diye bir markası var. Nedir o? Elektrik süpürgesi. Siz fakir diye aşağılığa durun. Adam o fakir kelimesini alıp marka yapmış ey Müslüman. Fakir kötü olsaydı elin Alman'ı süpürgesine fakir ismini koyar mıydı? Size soruyorum ey aziz cemaat koyar mıydı? Affet bizi ya Rabbi. Affet bizi ya Rabbi. Affet bizi ya Rabbi.